Arkadaşlar selamlar. Bu ikinci video denemem. <laughs> Baştan bunu söyleyeyim. Bu ikinci video denemem. O yüzden birazcık sinirliyim. Neyse şakaya vurdum birazcık geçti. Ee, geri dönüyorum. <laughs> Geri dönüyorum. Birinci videoda bu e, mikrofonun ses ayarı gitmiş. Ondan dolayı sesim çok yankı falan yapıyor. Ondan dolayı ikinciye çekiyorum. Ee, bu kameranın karşısına oturmayalı adam akıllı çok zaman oldu abi. Yani profesyonel olarak böyle oturmayalı çok zaman oldu. Öncelikle hoş geldiniz. Hepinizi çok özledim. Gerçekten çok özledim. Eee, arkadaşlar biliyorsunuz ki bazı sebeplerden ötürü e, kanalı salmak zorunda kalmıştım. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Ondan dolayı hemen kısa bir süre içerisinde açıklamamı yapıp videoyu bitireceğim. Ee, yaklaşık altı aydan beri, hatta daha uzun bir süreden beri adam akıllı şey yapamıyorum da. Ee, kanala pek ilgi gösteremedim. Bunun sebeplerini zaten beni yakinen takip eden takipçilerim, izleyicilerim bilirler. Ee, Discord'da falan bunu kaç kez, yani çok defalarca kez söyledim. Babam yoğun bakıma kaldırıldı. Ee, şu an yanımda bu arada. <laughs> Yani yan odada daha doğrusu, yoğun bakımdan çıktı. Yoğun bakıma kaldırıldı. Ee, annem bu, bu sebepten dolayı işi bırakmak zorunda kaldı. İşini bırakmak zorunda kaldı. Ee, vesaire vesaire. Benim zaten yakından takip eden takipçilerim yine çok iyi bilirler ki benim zaten çok iyi eee, aile ilişkilerim yoktu. Fakat e, bu kadar kötü değildi. Ondan dolayı e, yine gülebiliyordum. Yine mutluydum. Yine mutlu olabiliyordum birazcık. Ama bu son olayın olaylar beni çok sarstı e, değerli arkadaşlar. Bu son olan olaylar gerçekten beni çok sarstı. Ondan dolayı ne yazık ki devam edemedim. Ya devam edemedim mi birazcık açmak istiyorum. Nasıl devam edemedim? Neden devam edemedim? Yani ne alakası var diye. Ya tabii ki üzüldüm falan, orası ayrı mesele ama e, ben şunu beceremedim, şunu yapamadım. Üzgün olup da kameranın karşısına geçip yayındayken veya videodayken ha arkadaşlar işte e, falan hani nasıl diyeyim, üzgün olup da mutlu gözükemem. E, bu benim kişiliğime uygun olan bir şey değil. Yani Aslında üzgünken, videodayken veya canlı yayındayken mutlu gözükemedim. Yapamadım yani bunu. Ee, benim kişiliğime uyan bir şey değil bu. Yani yapamadığım bir şey arkadaşlar. Sahte gözükemiyorum. Ee, en azından bir raddeden sonra yani öyle söyleyeyim. Hani birazcık mutsuzken yine mutlu gözükebilirim hani sizi eğlendireyim diye ama yani bu o kadar mutsuzken de mutlu gözükemedim. Yapamadım. Ee, bundan dolayı ne yazık ki devam edemedim. E, etmek de istemedim pek. Yine arada bir e, işte ayda bir kere falan video video yükleyip yayın falan açtım işte. Yine kendimi unutturmayayım. Hani sizi de ben üç beş göreyim. Özlüyorum yani <laughs> yalan yok. Ee, diye arada bir canlı yayın falan açtım ama bu kadardı yani. Canlı yayınlara kapak fotoğrafı bile yapmadım. Ne zamandan beri Photoshop bile adam akıllı kullanamadım. Hatta bu süreçte bana ulaşmaya çalışan takipçilerimiz oldu. Ee, yani ben kafamı pek toplayamadığım için şey yapamadım. Ee, geri dönmedim açıkçası. Ee, ya Hamza falan yazmış mesela. Sonra Fırat falan yazmış. Daha bir sürü kişi var yazan. Şimdi herkesin ismini sayarsam video böyle hop epey uzar gider. Geri dönmedim. Çünkü yani kendimi iyi hissetmiyordum arkadaşlar. Birazcık insanlardan uzaklaşmanın iyi geleceğini düşündüm. Keza aslında birazcık da öyle oldu. Ama artık geri dönme vakti <laughs> diye düşünüyorum. Yani bu geri dönmeme olayı için de özür dilerim arkadaşlar ama bilmiyorum, anlayış göstereceğinizi umuyorum. Mu- muhakkak da göstereceksinizdir zaten. Zaruri bir konu yani. Velhasıl kelam. <laughs> Yani kısacası gelelim patatesin faydalarına kardeşim. Patatesin, havucun faydaları mıydı? Neydi lan? Neyse. <laughs> Ya abi. Ee, hayatım hala kötü. <laughs> Yani annem hala çalışmıyor evde. Ee, babam yatalak. Ee, duymasın yan odada. Ee, yatalak yani. Yatıyor. Yatağa mahkum şu anda. Bacağını kestiler. Ee, bu şekilde. Ama daha iyiyim. Gerçekten daha iyiyim. Ayrıca ee, şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ben lise son sınıfım. on ikinci sınıfa gidiyorum. Bir buçuk ay kadar sonra e, liseden finishim. Yani okul okul bitiyor abi. Üniversite okumak gibi bir hayalim şimdilik yok. E, ki olamaz diye de düşünüyorum. Paraya ihtiyacım var. Çok kaba oldu lan bu. Yani çalışmak zorundayım yani öyle söyleyeyim. E, açıktan okumayı düşünüyorum üniversiteyi. E, velhasıl kelam lafımıza gelelim abi. Şunu diyordum.
En fazla üç ay sonra falan muhtemelen gireceğim e, bir işe. Birkaç ay sonra işe girdiğimde bile e, YouTube'a devam edebilmeyi düşünüyorum. Yani olabildiğince YouTube'a devam etmek istiyorum. Ee, çünkü burayı seviyorum. Bu işi seviyorum. Zaten beni eskiden beri takip eden takipçilerim hep bilirler. Şu anki bu bilgisayarı almak için ne kadar zorluklarla karşılaştım falan. Hani kaç, dört buçuk sene para biriktirdim bu bilgisayarı almak için. Çok ufakken, ortaokul ikiden e, lise ikiye kadar falan. Sonra YouTube'a tekrar başladım falan. Yani bu benim çocukluk hayalim. Zaten bunu e, hatta birkaç tane fan kanalımız vardı. <laughs> E, onlar bunun videosunu falan yapmış. Hatta birkaç anımı anlatıyordum böyle bilgisayarı nasıl aldığımı, işte neler yaptığımı, neler çektiğimi falan filan. Allah'ım ya Rabbim, sanki tövbe yarabbim öyle bir şey ki ben hani alt üstü para biriktirmişsin. Neyin anısını <laughs> anlatıyorsun yani ama neyse. Ee, aa, ne çekmiş ya <laughs> Allah'ım yarabbim. Ee, hani kısacası YouTube'a devam etmek istiyorum. Ee, YouTube'u seviyorum. Burayı çok seviyorum. Sizi de ayrı seviyorum. <laughs> Şu kamera öpücük falan mı atayım ne yapayım? <laughs> Neyse. Ee, fakat bir husus var arkadaşlar. Şimdi oraya geleceğim. İki tane var daha doğrusu. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. En fazla on on iki dakika olsun. Arkadaşlar ee, bir. Her şeyi baştan yapmak benim için çok zor olur. Bu ne demek? Bu şu demek. Ee, bu videonun eskiden attığım yayınlar, eskiden yaptığım, yani birkaç ay öncesinde yaptığım yayınlar, birkaç ay öncesinde yaptığım videolar kadar bir popülasyon, işte beğeni sayısı, yorum sayısı falan almasını umuyorum. Aksi takdirde ee, en başından sonuna kadar tekrar çabalamak, tekrar uğraşmak benim için çok zor olur. Yani bunu şöyle açıklamak istiyorum, bunu şöyle izah etmek istiyorum. Ee, bir bina yapmışsınız. Bunun işte tuğla parasını vermişsiniz, çimento parasını vermişsiniz, efendime söyleyeyim emek vermişsiniz. Üçüncü katına, dördüncü katına gelmişsiniz. Bina altı katlı olacak. Ee, yıkılmış bina, bir deprem olmuş. Bu arada e, hazır deprem demişken arkadaşlar, e, henüz can kaybımız yok Allah'a şükür ama e, biliyorsunuz Türkiye'nin gündeminde şu anda İstanbul depremi. E, önlemlerinizi alın. Lütfen, deprem çantasıdır vesaire. E, bunu da araya böyle kamu spotu olarak sıkıştırayım. Allah korusun. Neyse devam edelim. Bir binamız var. Yapım aşamasındasınız ve yıkılıyor. Baştan mı yaparsınız? Yoksa bırakır gider misiniz? <laughs> Şimdi herkes baştan yaparım der. Ee, fakat zor koşullarda baştan yapmak var bir daha. He, aynı anda hem çalışacağım, efendime söyleyeyim, hem YouTube'la ilgileneceğim. YouTube'un bir sürü şeyi var. Yani video çekeceğim, yayın yapacağım, kapak fotoğrafı yapacağım, bunlara ayrıyeten gideceğim, işte short videosu hazırlayacağım. Abi bunun bir sürü şeyi var. Discord sunucusu, Instagram sayfası biliyorsunuz. Yani yetkili kadromuzda olan insanlar, eskiden yetkili kadromuzda olan izleyicilerimiz bilirler. Ee, bizim ya birçok camia ile birden uğraşıyorduk ya. Ne bileyim o Hexball sunucusu falan yani zor oluyordu. Kısacası diyeceğim şu ki Hala buradaysanız otobotlar <laughs> sizi çağırıyorum falan. Neyse. Hala buradaysanız şöyle kameranın içine bakayım, şey olsun. <laughs> Odak olsun. Arkadaşlar, hala buradaysanız ben devam etmek istiyorum. Kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Eğer buradaysanız ve devam etmemi istiyorsanız lütfen bunu belli edin. Yani en baştan oturup uğraşacak takatim gerçekten kalmadı. Hani kanal eğer eee, eskisine nazaran az eee, popülasyon alırsa gerçekten devam etmek için nasıl diyeyim eee, şey olmaz, motive etme, benim motive olmam lazım yani biraz açıkçası. Şu son başıma gelenlerden sonra bir de YouTube'la tekrardan oturup en baştan sona kadar uğraşmak istemiyorum. Hala kitlemiz buradaysa sizin için, kendim için devam etmek istiyorum. Hala buradaysanız. Ki burada olduğunuzu biliyorum. Tabii ki de muhtemelen yüzde yüz diyeyim hatta çok büyük bir kısmınız buradasınızdır ama herkes burada mı onu bilmiyorum. Ee, umarım buradasınızdır. Eğer buradaysanız Ege Paşa, xnoffrendar eski ismiyle <laughs> burada. Ben buradayım. Geri dönmek istiyorum. Ee, ilerlemek istiyorum. Eğer buradaysanız lütfen desteğinizi esirgemeyin değerli takipçilerimiz, izleyicilerimiz. Ee, son olarak diyeceğim mesele şu. Neden şimdi dönüyorum? Neden pat diye dönüyorum? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Kerem Yılmaz, Kerem abiyle bir, bir buçuk senelik bir reklam anlaşmamız var. Olay şu, kısa keselim. Bir buçuk sene önce ben Kerem abiye bir reklam anlaşması yaptık. Kerem abiyle birlikte. Ben bu reklam anlaşmasının ücretini ödedim. Fakat bir buçuk seneden beri reklam anlaşması gerçekleştirilmedi. Ben bu durumda mağdur oldum. Bunun e, çok detayı var. Bununla alakalı, sırf bu konuyla alakalı bir video çekmeyi de düşünüyorum. Ee, bu geçen bir buçuk sürelik zaman diliminin sonucunda Kerem abi bugün, benim tam bu videoyu yüklediğim bugün e, reklamı yapacağını dört video, iki canlı yayın ve birkaç tane daha şey var anlaşmanın içerisinde şeklinde reklamı gerçekleştireceğini söyledi. Benden hiçbir ücret alınmayacak tabii ki bir buçuk sene önce ödediğim için. Ee, ben de dedim ki ya Ege, yani zaten dönmek istiyorum. Kerem abinin yapacağı reklamla birlikte, yaptığımız anlaşmayla birlikte bir boost alıp hype alıp tekrardan eğer eski kitlemiz de buradaysa iki katına koyup, yani üstüne koyup da bile devam edebilirim diye düşündüm. Umarım doğru düşünmüşümdür. Gerçekten devam etmek istiyorum dostlar. Umarım buradasınızdır. Yani abi aklımda o kadar fazla isim var ki hani saysam video yarım saat falan olacak gerçekten. Bizi devamlı takip eden, devamlı takip eden en az altmış yetmiş insan vardı. Ee, düz takip eden, hani gelen giden, bizi izleyen yüzlerce kişi vardı.
Aklımdan o kadar fazla isim geçiyor ki yani Celal olsun, editörlüğümüzü üstlendi. Ne bileyim işte Ege olsun. Yani aklıma gelenleri söylüyorum ya. Ege Bon vardı, Egeist vardı. Abi Aspect geldi aklıma şimdi. <laughs> Neyse. Ee, yani ya hep o kadar fazla isim var ki aklımda. Ali, Esma, Elif, Nagihan vardı mesela Discord'da. İşte Radar. <laughs> Gerçi o sonradan gitti falan ama pat diye aklıma geldi. İşte Yusuf vardı. Ahmet. Ya oturup hepinizin ismini sayasım var. Merak etmeyin bak sen. Sen. Oğlum vallahi unutmadım seni. Aklımdasın da video uzamasın diye söylemiyorum. Gerçekten ya. <laughs> Yani inan bana bak. Harbiden diyorum. Kameranın karşısındaki sen. Vallahi billahi çok ciddiyim. Aklımdasın da şu video süresi uzamasın diye. <laughs> on üçüncü dakikadayım. Ee, çok uzatmak istemiyorum. Kısacası bu şekilde. Otobotlar, umarım buradasınızdır. Optimus Prime burada. <laughs> Ya abi Optimus Prime ne neyse. Ee, böyle arkadaşlar. Ben buradayım. Düzenli yayınlara, düzenli videolara geri dönüyorum. Demesi bile hoş lan. Güzel geldi. Bir kulağa hoş geldi. Siz de eğer hala buradaysanız devam etmek istiyorum. Lütfen burada olduğunuzu söyleyin abi. Gerek beğenilerde gerek yorumlarda. Lütfen arkadaşlar burada olduğunuzu söyleyin. Ben de ona göre geri döneceğim. Kısacası bu kadar. Video on dört dakikaya doğru gidiyor. Daha konuşacağım çok fazla şey var. Fakat açacağım canlı yayınlarda bahsedeceğim. Açacağım canlı yayınlarda konuşacağım bu meseleleri. Video süresi şimdilik uzamasın. Bu akşam muhtemelen yüzde yüz demeyeyim ama muhtemelen bu akşam canlı yayında olacağım. Haberiniz bilginiz olsun. O takdirde klasik çıkışımızı yapalım. <laughs> Abi oğlum ne kadar zaman oldu şunu yapmayalım. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda, topluluk gönderilerine veya short videolarında vesaire vesaire görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay. <laughs> Bay bay.